Artık dükkan sahipleri bile Antalya'da kaydırılamıyor şu an.
Görünce çok pahalı. Ama sen ya. Sen de var ya kontrolden çıktın, farkındasın değil mi?
Ne alakası oğlum?
Her yere saldırıyorsun yani.
Ne alakası var?
Yani çok mutlusun, ben anlıyorum seni. Yani mutlu olamıyorum.
Nasıl oğlum, ne alakası?
Merhaba. Yeni bir videoya yıllar sonra hoş geldiniz. Beni özlemişsinizdir diye düşündüm. Aradan epey vakit geçti yine. Bugün yine yeni bir proje ve yeni bir video ile karşınızdayım. Peki Özge, seni buraya hangi rüzgar attı derseniz. Bunun için Derya ve Göksu'ya teşekkür etmemiz gerekiyor bu noktada. Ki muhtemelen kendileri bu videoyu izlemeyecekler ama olsun. Derya ve Göksu kim derseniz ben de bilmiyorum. Fakat size gösterebilirim. Şöyle.
Öncelikle arkada bir takım hazırlıklar yapmıştım ben. Bu videonun amacına gelirsek. Derya ve Göksu 29 Temmuz 2023'te nikahları olacak bir çift. <laughs> Şöyle. Bana ulaştılar ve nikah hediyelikleri hazırlamam için bana bir mesaj gönderdiler. Ve Yüzüklerin Efendisi fanı olduklarını tahmin ediyorum. Çünkü Yüzüklerin Efendisi İki Kule, Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü, sıralama tam doğru olmayabilir. Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği, Hobbit, bunun filmini izlemiştim. Diğerlerini de izledim gerçi de benim çok fanı olduğum bir şey değil Yüzüklerin Efendisi. Ve Silmarillion diye bunu duymamıştım mesela. Böyle bir, şu an gördüğünüz üzere 5 adet mini defter anahtarlık hazırladım. Bunlar nikah hatırası, yani nikah hediyeliği olacaklar. Yani böyle. Bu proje beni video çekmek için ayaklandırdı diyebiliriz. Son bir haftadır bunun hazırlıklarını yapıyorum zaten. Ama biraz çektim zaten, başta gördünüz. Bugün biraz video çekeyim istedim. Artık bildiğiniz gibi Palas Pandras'ta da mini defter anahtarlıklar yapıyorum. Ve o yüzden bu video biraz bir çağrı olacak sizlere de. Artık sanırım parti organizasyon günlerime dönebilirim diye düşündüm. Bu konuda biraz tecrübem var hediyelik konusunda. Eğer yakın zamanlarda, biliyorsunuz yaz mevsimindeyiz. Düğünler bu mevsimde bol olur. Düğün olur, nişan olur, nikah olur, kına olur. Ve bir hediyelik yaptırmak istiyorsunuzdur. Üzerine de istediğiniz her şeyi bastırabileceğiniz böyle mini defter anahtarlıklar. Bence neden olmasın yani. Kısacası bana ulaşabilirsiniz. <laughs> Her türlü hediyelik, hatıralık tarafımdan yapılmaktadır. Ben bu arada bunları çok sevdim. Şöyle arkasına Derya ve Göksu, işte bu hatıra kısmını yazdım. Bu arada bu ilk gördüğünüz ya bunları deneme amaçlı yaptım ben. Harika bir font kullanarak tasarladım tabii ki. Fakat müşteri daha sonrasında şöyle üzerinde çok klasik bir fontun olduğu ikinci bir tasarımı yapmamı istedi ki bu beni biraz sinirlendirdi. Anı defterleriyle uyumlu olacağını söyledikleri için biraz sonrasında kendilerini affettim. <laughs> Aslında bu ikisi arasında bu yazı fontu olanı tabii ki tercih ederdim ama sonuçta bu bir müşteri isteği, yani müşteri işi ve günün sonunda müşterinin dediği olması gerekir. Yani onlar ne istiyorsa ben onu yapmak zorundayım. Tabii ki çok ilkelerime ters giden bir durum değilse. Burada bir yazı tipi fontun değiştirilmesi de ilkelerime ters düşmüyor elbet. Grafik tasarımcı kalbim biraz kırılsa da. Öyle yani, bu zevksizliği üzerime almıyorum ama <laughs> Bunun dışındaki her şeye tabii ki yani %100 imzamı atarım. Çünkü muhteşem oldular tabii ki her zamanki gibi. Sonuçta dediğim gibi bu benim klasik kendi yaptığım bir çizim ya da bir sanat eseri değil. O yüzden son söz her zaman müşterinindir ve onlar nasıl mutlu oluyorsa ben onu yapmak zorundayım. Sonrasında bu bir de arkaya yapıştırılmasını istediler. Bunları böyle bu şekilde koyuyorum. Ve nikahtan sonra bunu alan kişiler baktıkları zaman bu fontu değil, bu fontu görecekler. Ve bu benim problemim değil. <laughs> Neyse, bu duruma biraz içerlemişim. Yani böyle. Dediğim gibi bunlardan bu arada 250 tane yapılacak. Şu an 5 tanesini yaptım. Yani 245 tane kaldı. Bunları hazırlamak biraz sürecek bu arada. Bu arada şu şekilde önce deneme baskısı aldıktan sonra kapakları hazırladım. Bunları kestim. Bunları kesmek bile bayağı vakit aldı bu arada. Ki daha tam kesilmediler gördüğünüz gibi. Bunları kesmek için şu benim sürgülü giyotini biliyorsunuz, onu kullandım ve bugün gerçekten o makineyi aldığıma bir kez daha şükrettim. Çünkü bayağı işime yaradı. Yani bu tarz şeyleri keserken çok işime yarıyor. Hakikaten iyi ki almışım diyorum. Çünkü şu noktada belki de alamayabilirdim yani. Neyse bu konulara girmiyorum. TC'mizde her şey çok iyi diyorum. Ekonomi çok iyi. Hayat çok güzel diyorum. Bu kadar. Şimdi ben bugün ne yapacağım? Bugün biraz bunlardan keseceğim. Kapakları hazırlamam lazım. Sonrasında şöyle göstereyim. Burada görebileceğiniz gibi mini defterlerim zaten benim her zaman hazırda vardır. Yani stokta. O yüzden şanslıyım. Bunlara sadece anahtarlık ucu takılacak. Anahtarlık da almam gerekti. Tekrar ufak bir yolculuk yapıldı yine Eminönü'ne. Ama oraları çok çekmedim. Klasik. Bunlar takılacak. Onun dışında onların yapıştırılabilmesi için bu kurdeleleri kestim falan. Bayağı bir hazırlık yaptım aslında. Artık sadece geriye bir true crime videosu eşliğinde sakince, chill bir ortam yaratarak bunları yapmam gerekiyor. Ve çok da acelesi de yok bu arada. Hani şöyle bir teslim, işte deadline bir tarih verilmedi bana. Nikahın da 29'unda olduğunu düşünürsek bugün 8 Temmuz. Bir hafta içinde bitiririm diye düşünüyorum. Silikon tabancam ve ben sanırım bu iş gününe hazırız. Sizlere bunları göstermek istedim. Bu arada video çekmeyi özlemişim gerçekten. Video çekmeyeli epey oldu. Böyle. O zaman başlıyorum ben. Siz de çay, kahve veya su alabilirsiniz. Size de iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki klipte görüşürüz. Bay bay.
Bu çocuk da tabii ki yine uyuyor, ne yapsın? Böyle yardımcı oluyor bana sağ olsun. Aşırı çütelik ve şirinlik yaparak her gün. Böyle bir stüdyo asistanlığı yapıyor bana. Bebeğim benim. Onun dışında şöyle yakından göstereceğim size şimdi. Uzaktan çok görmediniz bence. İşte şöyle. Onun dışında burada anahtarlıklarım var. Bunları kenara alacağım. Onun dışında işte bunlar benim ilk yaptıklarımda. Bunları deneme olarak aldım. Deneme baskısı her zaman hayat kurtarır tabii ki. İşte bu şekildeydi. Gayet güzel bir yazı tipiydi. Fakat sonrasında buna dönüştü. Şöyle dizersek bu arada Yüzüklerin Efendisi. Çok sevdiklerini tahmin ettim buradan. Bence güzel bir fikir ama. Nikah hatırası olarak değişik bir hediye olabilir. Şu Hobbit kapağı için de ben daha güzel bir kapak düşünmüştüm ama yine onlar tercih etmediği için bunları yaptık. Yani böyle 5 çeşit, her birinden 50 adet yapılacak. 50, 50, 50, 50 ve toplam 250 tane olacak. Diğer materyaller burada. Kapaklar da kesilecek. Kapaklar. Bunları kestim ve hazırladım. Bunlar sticker bu arada, yapıştırılacak. Böyle. Burada da yedek silikon tabanca uçlarım ve şimdi silikon tabancamı almam lazım. Hemen buradan. Ve hazırım güne. Tekrar. Arişko, hazır mısın? Yeni iş gününe hazır mısın? İş yapacağız ama sen uyuyorsun. Ayıp valla. Bak çok işimiz var bugün. Duydun mu? Çok işimiz var gerçekten. Uyumaman gerekiyor. <laughs> Hadi kalk. Kalk. Kalk bari bir kahve yap ya. Bir çay koy bari ya. O da yok. Varsa yoksa bu masada yatıyorsun. Hep yatıyorsun. Hep yatıyorsun. <laughs> Neyse şimdi ben biraz bunlardan keseceğim izinle. Çünkü bu işleri birisinin yapması gerekiyor ki. Okey. Bu arada şu arkadaki şeyi de göstereyim bir saniye. Şunun ne olduğunu tam bilmiyorum ama bunu da koymamı rica ettiler. Bu da böyle arka kapağı olacak yani. Ön ve arka bu şekilde.
Elimi yaktım. İş kazası. Neyse. Bunları bitirdim.
Evet, ertesi gün güncellemesi. Hepsini bu sırt kısımlarını yapıştırma ve arka kapaktaki etiketlerini yapıştırma kısmını <laughs> hallettim. Sırf şu etiketleri yapıştırmak, bir saniye, bir günümü aldı galiba tam bunları ayarlamak falan. Bugünümün yarısı da sanırım bunları takmakla geçti ama bitirdim. Az önce ben banyodayken bir tane fire vermişiz. <laughs> Evet, sağ olsun Haruş Bey bunu parçalamayı tercih etmiş. Benim banyoya girmemi protesto etmek için. Evet, bir tane daha almam gerekecek bu etiketten, sağ olsun. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Hemen kendisini bulalım suçluyu. Neden benim işlerimi parçaladınız Haruki Bey? Hı? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Neden kaçıyorsun? Neden kaçıyorsun? Suçunu biliyorsun değil mi? Niye parçaladın annenin işini? Suçlusun. Gel buraya. Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. <laughs> Yerim seni, yerim, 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 yerim.
Get home from work.
All of those phone calls made by you, your testimony, to your husband's phone were done while you were on the phone with Jonathan Hurd, were they not?
Yes. When I was trying to call Robert?
Yes. 7:51, 7:52, 7:53, 7:54, 7:59.